Şimdi KILIÇLAR çekildi olayı var. Ona da kısacık değineyim. Ne oldu, ne bitti onu da 30 Ağustos'ta hepimizin bildiği gibi işte Ankara'da Kara Harp Okulu'nun mezuniyet töreni var. Subaylık andı. Orada bir yemin yapılıyor. Yeminden sonra askerler yeni kılıç takan teğmenlerde, ilk kılıçlarını takan teğmenlerde, kılıçlarını takan teğmenlerde orada kılıçlarla Mustafa Kemal'in, evet ekranda görüyorsunuz, Mustafa Kemal'in askerleri, laik demokratik cümlelerin içinde olduğu, ne mutlu Türk'üm diyene cümlelerin içinde olduğu bir yemin ediyorlar. Alternatif bir yemin de diyebilirsiniz biz buna. İşte önce bir ses çıkmadı. Daha sonra parti içerisinden, AK Parti içerisinden bazı sesler çıktı. Ömer Çelik'in açıklaması vardı. Ömer Çelik şimdi ne düşünüyor bilmiyorum. Ömer Çelik şöyle bir açıklama yaptı. Bu gençler dedi, güzel bir açıklama. Türkiye'nin gençleri ve bunlar dedi Türkiye'nin geleceği için yetiştiriliyor dedi. Hükümete kılıç çekti diyenler vesayeti diriltmek istiyor. Teğmenlere hakaret kabul edilemez dedi. Ömer Çelik bu açıklamayı yaptı. Yani bu açıklama bu. Yani düzgün bir açıklama şöyle bir baktığımızda. Yani gençler Türkiye'nin geleceği, bu teğmenler bizim geleceğimiz, işte askeriyenin omurgası, gelecek komuta zincirinin önemli isimleri. 3 tane de kadın birinci oldu arada, onu söyleyeyim. Yani birincilikle bitirdi. Hükümet kılıç çekti diyenler vesayeti diriltmek, hükümete kılıç çekti diyenler vesayeti diriltmek istiyor dedi. Teğmenlere hakaret kabul edilemez diye de ekledi. Böyle olay oldu. Erdoğan dün bir açıklama yaptı. Kocaeli'ndeydi bu açıklama. Dünkü açıklaması Erdoğan'ın enteresandı. Kılıçları dedi kime çekiyorsun dedi. Tamam mı? Erdoğan'dan şok açıklama. Kılıçları kime çekiyorsunuz? Aradan geçmiş 7 gün, 8 gün, 9 gün. Şimdi herkes buna değiniyor. Ha, gerçekten de öyle. Kılıçları kime çekiyorsunuz? İyi de doldurmuşlar belli Erdoğan'ı. Tamam mı? Aman işte vesayet var, darbe geliyor bilmem ne. Bizim kesim bunu sever, mağduriyet yaratalım buradan. Belli zaten yani. Tamam. Ve Erdoğan da çıktı. Aa bu dedi siyasetten üstünde tepinebileceğimiz bir olay. Siyasetten bizim kitlenin hoşuna da gider bu. İşte darbe deriz, bilmem ne deriz. İşte asker de tekrar hortladı deriz, bilmem ne deriz. Bizim kitlenin hoşuna gider. En azından kaybettiğimiz oyu toplayabiliriz. En azından Narin cinayetini unutturabiliriz. En azından ekonomik sıkıntıyı unutturabiliriz. Bu mantık. Böyledir yani Erdoğan siyaset anlayışı bu. Şimdi Erdoğan da işte kılıçları kime çekiyorsunuz diye bir cümle kurdu. Ardından bir cümlesi daha var. O cümleyi de kaçırmamak gerekiyor. Yani grupları karşı karşıya getiren bir cümle ya. İmam Hatipler cihat meydanı boş kalmasın diye var. İmam Hatip bu cümle de aynı Kocaeli'nde yaptığı konuşmanın ön taraflarında.
Siyasete değiniyor. Her şey var konuşmasının içerisinde yani. Zaten Kocaeli'nde yaptığı konuşmada bu İmam Hatiplerin kuruluşuyla, kuruluş yıl dönümüyle ilgiliydi. İmam Hatipler cihat meydanı boş kalmasın diye var diye bir cümlesi de var. Kılıçlar kime çekildi diye. Yani burada ne anlamamız gerekiyor biliyor musunuz? Kılıçlar kime çekiliyor cümlesinden Erdoğan bu işin sonunu bırakmayacak. Yani Erdoğan bu şekilde doldurmuşlar. Yani burada belki o teğmenler teğmenlikten atılacaklar. Böyle olacak. Anladığımız bu. Yani büyük bir ihtimalle işlerine son verilecek ve Türkiye'nin yetiştirdiği bu seçkin askerler, Türkiye'nin geleceği olan bu seçkin askerleri biz göremeyebiliriz. Bir işlem başlatılacağı kesin veya karşılarına şöyle bir tik atılacak. Yani şimdi bu cümlenin nesi? Bir cümleyi irdeleyeceğiz. Bir de gerçekten bu mu isteniyor diye onu yapacağız. Ben kendi fikrimi de söyleyeceğim. Şimdi bakın, Mustafa Kemal'in askerleriyiz demek. Laik demokratik cumhuriyet demek. Ne mutlu Türk'üm diyene cümlesini kurmak. Bunlar neden insanları korkutuyor? Özellikle AKP iktidarının içerisindeki bazı insanları neden korkutuyor? Bu ordu milletin ordusu. Evet, bu ordu Kuvayi Milliye'den geldi ve Mustafa Kemal'in askerleri. Evet, Mustafa Kemal çünkü başkomutandı. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları Kurtuluş Mücadelesi'ni 19 Mayıs 1919'da başlattılar. 9 Eylül İzmir'de de bitti. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ordusunun, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başkomutanı. Yılmaz başkomutanı, vazgeçilemeyeceği bir isim başkomutanı. Sonradan ben başkomutanım denilerek olunmuyor. Hak ederek alınmış. Ve gerçekten de Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleri. Bitti. Ve laik cumhuriyet, laik demokratik cumhuriyet demekten neden korkuyoruz? O laik kelimesi de bence AKP içerisinde bazı kesimleri rahatsız ediyor. Ve ne mutlu Türk'üm diyene. Zaten AKP bir zamanlar ne mutlu Türk'üm diyenden rahatsız oluyordu. Şimdi bir numaralı milliyetçi oldular. Tamam mı? O da sözde zaten, ona da inanmıyorum. Şimdi bu seçim dönemine göre değişir. Seçim dönemi ve ortaklıklara göre. Değil mi abi? Evet, <laughs> aynı şeyi düşünüyorum. Evet. Kimin lafı var? Ha, İmamoğlu ne diyor? Ne diyor İmamoğlu? <laughs> Evet, doğru. İmamoğlu'nun şöyle bir sözü var. Her olaydan darbe çıkarma oyunuzdan vazgeç. Ya bu darbe marbe değil. Zaten devleti kontrol ediyorlar. Eğitimi kontrol ediyorlar, hukuku kontrol ediyorlar, emniyeti kontrol ediyorlar. Askeri mi kontrol edemeyecekler? Ha? Onu mu kontrol edemeyecekler? Zaten parti devlet haline gelmişiz. Onu mu kontrol edemeyecekler? O işin palavrası, yani o işin görünen kısmı, darbe çıkarma oyunu yok. Onlar da biliyorlar askerin içerisinde öyle bir darbenin olmayacağını, gelmeyeceğini. Kontrol altında çünkü her şey kontrol altında. Öyle bir under kontrol deniyor ya. Ha, devlet her şeyin under kontrol altında ve herkesi kontrol ediyor. Bütün birimleri de kontrol ediyor. Sadece ov devşirme taktiği. Kitlenin hoşuna gidebilecek bir söylem bu. Darbe geliyor, işte asker geliyor, tekrar işte o ne bileyim o işte tepeden bakan anlayış geliyor, o snob bakış açısı geliyor filan. Bunu diyebilmek için meydanlarda, çünkü hikaye yok ki başka. Ne ekonomik hikaye var, ne sosyal hikaye var. Hiçbir yeni hikaye yok. İnsanları bir şekilde sandıktan uzaklaştırmamak zorunda. Uzaklaştıranları da yaklaştırmak zorunda. Diyeceği bu. Darbe geliyor da darbe geliyor. İşte askerler, maşkerler, işte Erdoğan gibi kılıçlar kime çekildi bilmem ne. Bu korkutmak ve korkutarak zaten, saflaştırarak, kutuplaştırarak zaten oyunu toparlamaya çalışıyor Erdoğan. Şimdi burada bu alternatif bir yemin. Bu yemin 2016 yılında değişiyor. 2016 yılına kadar bu yemin ediliyormuş. Tamam mı? Orada zannedersem Mustafa Kemal'in askerleriyiz bölümü yok. Tamam mı? Onun dışında hatta ben çektim onun fotoğrafını da. 2016 yılına kadar okunan yemin şöyle bir yemin. Eğer işte bu yemin daha doğrusu. Bir dakika. And içeriz ki laik demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına, ülkenin bölünmez bütünlüğüne, Yüce Türk Ordusu namus ve şerefine bla bla diye devam ediyor. En sondaki cümlede şerefimizle doğduk, şerefimizle yaşayacak ve şerefimizle öleceğiz diyor Teğmen'de. 2016 yılına kadar bu yemin okuluyor. Okullarda, Kara Harp Okulu'nda, Hava Harp Okulu'nda. Daha sonra 2016'da bu yemini değiştiriyorlar ve onun yerine şöyle bir yemin getiriyorlar. Ülkenin bölünmez bütünlüğüne, Yüce Türk Ulusu'nun namus ve şerefine, aziz vatanın bir karış toprağına uzanan eller karşısında bizi bulacaktır. Kılıçlarımız daima keskin ve hazır olacaktır. Bizler Türk istikbalinin evlatlarıyız. Şerefimizle doğduk. Şerefimizle yaşayacak ve şerefimizle öleceğiz. Şeref, namusumuz, dürüstlük, karakterimiz, sevgi, insanlığımız, sadakat gücümüz, vazife inancımız, vatan her şeyimizdir. Varlığımız Türk varlığına feda olsun. Yani olay bu. Bunu değiştirmişler. Şimdi gelelim olayın boyutuna. Benim kendi düşünceme bakın. Bence olay şu, rahatsızlık şu. Bir rahatsızlık var. Ama o rahatsızlık ne biliyor musunuz? Yani bence işte bir tarafta Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyen bir topluluk. Tamam işte bunlar işte teğmenlerin o çıkışıyla helal olsun ya Mustafa Kemal'in askerleri. Ama gerçekte o zaten yani. Bu Mustafa Kemal'in askerleri bunlar. Bunlar Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleri. Bitti nokta. Bunun ötesi yok. Bu birincisi. İkincisi de bu kılıçlı gösteriden Erdoğan gibi düşünenler. Kılıçlar kime çekildi? Vay darbeciler. Askerin içerisinde işte şöyleleri var. Askerin içerisinde böyleleri var. Hala darbe yakın diye. İki kesim. İki kesim. Bence ben ne diyorum onu da şöyle şuraya not almıştım. Bence burada aslında rahatsız olanlar kim biliyor musunuz? Teğmenler. Askerin içerisinde teğmenler. Ve onların rahatsızlığı bu. Onların bu değişen yemin metnine göre rahatsızlığı. Bireysel bir davranış da diyebilirsiniz. Ve onu deme isteği. Bunu yani laik demokratik cumhuriyet cümlesinin kaldırılması, Mustafa Kemal'in askerleri olduğunu unutturulmak istenmesi, belki askeriye içerisindeki parti devlet, belki askeri içerisindeki efendime söyleyeyim tarikatlaşmaya, cemaatleşmeye karşı verilmiş ortak bir ses. Bence gerçekten teğmenler rahatsız. Yani o mezun olan teğmenler canlarını ortaya koydular. Onlar başlarına gelecekleri bilmiyorlar mı şimdi? Biliyorlar.
Ama bunlar cesaretli adam gerçekten. Yani bu grup da ayrı kalmış 70 kişi kadar. Belki içerisinde yabancı askerler de olabilir veya bunun içerisine, bu grubun içerisine dahil olmak istemeyenler de olabilir. Yani burada anlatmak istediğim bence teğmenlerin o değiştirilen yemin metninden duydukları rahatsızlık. Bir. İkincisi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinin Türk Silahlı Kuvvetleri'nden de silinmek istenmesinin bir tezahürü. İki. Tarikatlara, cemaatlere işte ne bileyim esir edilen veya tarikat veya cemaatlerin kumpası altında veya yığılması altında olan bir Türk Silahlı Kuvvetlerini gören, içinde yaşayan insanlar bunlar çünkü teğmenler, aklı başında insanlar bunlar. Ve onların bir karşı çıkışı, onların bir seslenişi. Evet, Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyerek. Ben bunu anlıyorum burada. Ama bu iş burada bitecek mi? Yani bu bakalım ne olacak göreceğiz. Bu acaba teğmen yemin edenler askeriyeden uzaklaştırılacak mı, atılacak mı, yoksa disiplin cezası mı alacaklar, uyarılacak mı, askeri kariyerleri nasıl gelişecek? Bunların hepsini zaman içerisinde göreceğiz. Ama gördüğümüz bu insanlar tepki ortaya koyuyor. Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyerek, laik demokratik cumhuriyet diyerek, onun kaybolduğunu, örselendiğini, üstünün örtülmek istendiğini, çöpe atılmak istendiğini düşündükleri için bence böyle cümleler kurup alternatif yemini yerine getiriyorlar diye düşündüm ben. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Bir de şu Polatlara geçmeden çekilen kılıçtan sadece düşman korkar demiş. <laughs> Güzel de AKP de çok korkuyor. Ben size söyleyeyim abi. Ya nesinden korkuyorsun arkadaş bunun ya? Bu kadar ötlek misiniz ya? He? Bu kadar korkak mısınız ya? Yani orada Mustafa Kemal'in askerleri demek neden kanınıza dokunuyor ya? Veya ne bileyim laik demokratik cumhuriyet demek neden sizi korkutuyor arkadaş laik kelimesi? Neden bu korkunuzun sebebi veya bu endişenizin sebebi nedir? Yani ya 22 yıldır bu ülkeyi yönetiyorsun. Kurumlara hakimsin, insanlara hakimsin. Bak bir cinayetin üstünü bile aydınlatamıyoruz. Çok şey bilindiği halde. Her şey bilindiği halde. Böyle bir durumdayız ama hala da korku var. Ama işte o korkuyla yaşayın siz de. Siz milleti korkutuyorsunuz. Siz de bu korkularla yaşayın. Tamam mı? Karşılıklı böyle. Gündem değiştirmek için çarşı pazar yanıyor demiş. Anket sorumuz Narin'le ilgili. Lütfen o soruya cevap verin. Yayınımızı da beğenebilirsiniz arzu ederseniz. <clears throat> Önerebilirsiniz de. Anket sorusu ama önemli. Narin'le ilgili. Bu olayın üstü açılacak mı, üstü kapatılacak mı yoksa çözülecek mi diye bir sorumuz var. Lütfen cevaplarsanız sevinirim. Çünkü cahil boyun eğen bir kitle yaratmak istiyor. Hayır, diz çökmeyeceğiz ya. Bitti. İstedikleri kadar düşün. İstedikleri kadar öyle yapsınlar. Diz çökmek yok arkadaş. Yok. Mücadele edeceğiz yani. Tamam mı? Herkes soruyor. Karşılaştım işte ne olacak ülke? Hayır. Mücadele edeceğiz. Kesinlikle diz çökmek yok. Bunu istiyorlar zaten. Herkesin kendisine biat etmesini istiyorlar. Teğmenlere belki sinirleri de veya teğmenlere kızgınlıkları da biat etmedikleri için, diz çökmedikleri için belki de.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Öte yanda ülke kimlere emanet demiş. Fatih abi bu iş danışkı dövüşü olmasının malum mağduriyet yaratmak için ama bu sefer baltayı taşa vurdular demiş. Atatürk gibi olacağız, korkmak yok. Ben yolumuz Atatürk'ün yolu demiş. Yani yolumuzu, yani kimin yoludur bilemem. Atatürk'ündür, kendini çizmişidir, çizmemişidir ama bir gerçek var. Bu ülkeyi düşmanlardan kurtaran, bu ülkenin bağımsızlığını, istiklalini ve istikbalini kazandıran Atatürk ve arkadaşları ve onunla birlikte olan milyonlarca, yüz binlerce isimsiz kahraman şehitlerimizden bahsediyoruz. Ve onun kurmuş olduğu bu cumhuriyeti yaşatmak da bizim görevimiz. Yani ve Mustafa Kemal'in askerleriyiz demek de Türk Silahlı Kuvvetleri içerisindeki her mensubun söyleyeceği, gururla söyleyeceği bir söz. Bugün Genelkurmay Başkanı sorarım. Veya eski, şimdiki Milli Savunma Bakanı'na soruyorum. O da asker kökenliydi. Siz Mustafa Kemal'in askeri değil misiniz? Genelkurmay Başkanı. Bugünün Genelkurmay Başkanı. Veya bugünün Milli Savunma Bakanı. Siz Mustafa Kemal'in askeri değil misiniz? Başkomutan Mustafa Kemal'in askeri değil misiniz? Türk Silahlı Kuvvetleri'ni kuran adamın askeri değil misiniz? Soruyorum size ya. Cesaretiniz varsa konuşursunuz. Soruyor. Cesaretiniz varsa konuşursunuz. Ama bu bir cesaret meselesi. İkbal meselesi. Vatan mı yoksa kendi şahsi ikbal mi?